Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği bir söz var. Bu sözü herkes duvara asmalıdır diyor. Evet, insanın baş ucunda, duvarlarda asılması gereken bir sözdür diyor. İnsanlık sadece bu sözü rehber edinirse zulüm ve adaletsizliğin yaşanmadığı bir dünya inşa edilirdi ve edilir. Nedir bu söz? Hayrun nasi men yenfe'un nas. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Düşünebiliyor musunuz? Dünyada yaşayan bütün insanlar insanların mutluluğu, huzuru, refahı için çalışıyor. Hiçbirisi insanlık namına, insanlık zararına çalışmıyor. Bütün insanlar insanlara faydalı olmak için çalışıyor. Yeryüzünde zulüm ve adaletsizlik kalır mıydı? Kalmazdı. Dolayısıyla bir tek söz dahi insanlığın refahı için yeterlidir. Nedir? Hayrun nasi men yenfe'un nas. İnsanların en hayırlısı, en faziletlisi, en işe yarayanı kimdir? İnsanlara en çok faydası olanlardır. Her alanda, maddi ve manevi bütün alanlarda insanların faydasına çalışan insanların en hayırlısıdır. Dolayısıyla herkes insanlığın hizmeti, faydası ve yararı için çalışırsa gerçekten toplumda zulüm ve adaletsizlik kalmaz, kötülük kalmaz. Şeytan bu diyarları terk eder gider. Yeryüzünde hiçbir bozgunculuğun olmadığı müthiş bir ütopya dünyası kurulur. Yani hayal ettiğimiz efendim güzel bir dünya vardır ya, ona ütopya deniliyor. Yani gerçekleşmesi çok da mümkün olmayan bir hayali dünya. O zaman o dünya gerçekleşir. Yeter ki insanlar birbirlerinin faydası için çalışabilsin. Yine